Bugünkü videomuzda altıgen çantanın en son kısmı birleştirme kısmını anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde 3 tane motif elde ettik. Bu motiflerin iç yüzleri düz tarafları iç tarafa gelecek şekilde bu şekilde tam şu köşelerden, deliklerin olduğu köşelerden tur belirleyicileriyle sabitledim. Bu şekilde katlıyoruz çantamızı ve bu şekilde yürütmeyi yapacağız. Şu kısımlardan tam deliklerin olduğu yerden bizim başlangıç noktamız olacak. Ve buradaki şu V kısımların üst kısımlarına batarak aynı şekilde karşı tarafın bu V kısmının, bakın şuradaki V kısmının üst kısımlarından tığımızı geçirip yürütme tekniğini uygulayacağız. Birleştirmeyi bu şekilde yapacağız. Şimdi birinci yaparken bir sık iğne ile burayı sabitliyorum. Bu şekilde bakın V kısmın üst kısmından aldım. Karşı tarafında aynı şekilde. İlmekler zaten sayılar aynı olduğu için hep karşılıklı geliyor. Bu şekilde yürütüyoruz. Arkadaki ipimizi de örerken yok ediyoruz. Bu işlemi aynı bu şekilde tur belirleyicilerle sabitlemiş olduğumuz yönde istediğiniz şekilde buradan gelip bu şekilde ve arkaya dolanarak bir şekilde ipinizi bir noktada bir kısım şey kalıyor. Yani bu sırayı izlediğiniz zaman bu şekilde gidip arkayı birleştiriyorsunuz. Bu kısım için tekrardan şu noktadan ya da arkadaki noktadan buradan tekrardan ipinizi kırıp tekrar başlamanız gerekiyor. Ve işleminiz bittikten sonra çantamızı ters çeviriyoruz ve birleştirme kısmı bu şekilde gözüküyor. Bunun sonunda çantanızı bitirdikten sonra ters çevirirsiniz ve bu şekilde çantanızı elde etmiş oluyorsunuz. Örmesi kolay, birleştirmesi de kolay. Şimdiden örecek olan arkadaşlara kolaylıklar dilerim, keyifli örgüler. Bütün malzemelere de Instagram sayfamız Sevgiden Yumak'tan bizden temin edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.